E, evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor oynayacağız arkadaşlar. Abimle birlikte.
Hello. Evet arkadaşlar, Hello Neighbor oynayacağız. Yani hmm, birinci bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Ben buradayım. Yani beni göremiyorsunuz ama ben buradayım her zaman gibi. Bazen sas çıkarmayacağım. Olabilir. Ama ben izliyorum. Şu anda gram, yani biliyorum gram ama kilogram bilmiyorum.
<laughs> Abimin yine esprileri. Arkadaşlar. Evet, Unreal Engine yapmış bunu, Unreal. Bu oyun otomatik kaydetme özelliğine sahip. Evet, biliyoruz. De yeni oyun. Evet. Gel abi, izle.
İzliyorum zaten ben. Evet arkadaşlar, ben izliyorum. Siz göremeseniz de. Top. Ali top. Top.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa, tuttu fırlattı topu.
Tamam evet, anladık anladık.
Ezber üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi.
Tamam sen topa ya, sen sen topa bak arkadaşım.
Zamanla zaman. Topun üstüne zıplayamadık.
Sen topa bak kardeşim.
Bizim adam futbol oynamayı bilmiyor.
Bak.
Buraya bence geçelim. Evet tamam, hadi kalmış.
Kaç. Ya kaçsana.
Oğlum kaçılmıyor, kaçılmıyor. Tamam hadi, anladık anladık. Evet arkadaşlar, şimdi büyük zorluklarla geçmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar, bu video çok emek veriliyor bu videolara. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar çünkü Hello Neighbor'u yüklemek, yani oyunu, oyunu oynamak çok zor.
Yani bitirir miyiz bilmiyorum. Bitirmeyiz büyük ihtimal. Birinci bölümü. Ama part bir olur. İkinci ve üçüncü bölümü.
İlk, ikinci ve üçüncü bölümü çekebiliriz yani belki.
Yani like ve abone sayılarına bağlı arkadaşlar.
Paralıysa arkadaşlar şey, ben kaçak yüklemeye çalışacağım. Allah abi dur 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 dur.
Yallah Suri.
Kaşınma lan. Kaşınma.
O ne yapıyor ne ya?
Allah. Kutu atıyordum. Kutu. Da abi bir dur, Allah'ını seviyoruz. Gel lan. Al lan, attım kutusu kafana. Allah. Aa, biz misafir modunu açmadık. Daha yavaş edecektik seni. Seni tosbağa edecektik biz. Ama yok. Sen illa tosbağa olmayacaksın. O zaman biz seni yeneceğiz.
Evet arkadaşlar, bu arada tekrar söylüyorum.
Ya.
otuz abone olunca özel video ve artı edit gelecek.
Bence abi özel videoda bu bunu bitirirsek otuz abone özel video bunun finalini çekelim. Sence nasıl fikir?
Ne nasıl yani?
Yani bak.
Böyle dördüncü ya da üçüncü bölümde, kaçıncı bölümdesin herhalde? Galiba dört.
Dört.
Bak üçüncü bölümü bitirdikten sonra dördüncü bölümü otuz abone olmayı bekleyelim. Sonra otuz abone olunca da bunun özel videosunu çekelim.
Bence de. Bence de arkadaşlar
Hem zaten üçün, dördüncü bölüm çok zor, zor olduğu için o kadar da zaten uzun video çekeriz.
böyle olmasını istiyorsanız e, like atıp abone olmayı unutmayın. otuz abone istiyoruz arkadaşım. yüz abone olunca on beş şaka yaptım arkadaşlar.
<coughs>
elli abone olunca tekrar söylüyorum, üç saatlik video, üç saatlik canlı yayın gelecek.
O kadar da emin olma.
üç saatlik canlı yayın, üç saatlik canlı.
Şimdi sizden karizmatik bir şekilde, şekil, şekilde abone olmanızı isteyeceğim. Evet arkadaşlar. Lütfen videomuza abone olun. Bir de like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. İyi izlemeler. Bence çok karizmatik. <laughs>
<laughs>
Abi ne oldu lan?
Oğlum geliyorlar. Allahu Ekber Allah.
Adam salak. İçeri giriyor.
Oğlum camdan gelecek, senin aklına ver.
Uf, tek de kırmaca. Şimdi şunu bir tane kutuya atalım, zaten işe yaramayacak. Bak. Bu koskocaman tarlanın burada ne işi var? Aa, birisi derse bak. Akılsızlar şöyle yap. Aa, bu büyük tablo hiç dikkat çekmiyor. Hemen aşağıya gidiyor. Ama akıllılar bu ne değişik bir şey diye alırlar bunu, buradan görürler.
<laughs>
Bunu da dışarı atalım.
Çok akıllıca gerçekten.
Al bakalım Hello Neighbor. Bu
Bu pano senin bir şeyini istiyor.
arkadaşlar bunu böyle yapmayınca giremiyorsunuz. Ama böyle yapınca girebiliyorsunuz. Bakın ona açmazsanız giremezsiniz. Nazar mı değdi lan?
Ne oğlum, şurada kapı var.
O kapı al bakalım dene, açabilecek misin? Al.
Al bakalım.
O kadar da kolaydı.
Şu öndeki kutuyu bırakırsan
Aa, girdim ben zaten. Bu araba anahtarı arkadaşlar. Bu arada burada da bir bilmece var. Onu çözdünüz mü, yorumlara yazın. Size söyleyeyim, burada kulübe gibi bir şey var. Ev var, araba var. Arkadaşlar size söyleyeyim. Havada tutarsan ne vereceksin?
hiçbir şey vermiyor.
Tamam şimdi tamam abi anladık. Biz şey değiliz. Neydi, bot değiliz. Amatör. Biz bu oyun uz- Az önce gördünüz mü arkadaşlar ne oldu? Böyle böyle sallan. Böyle böyle sallandı. Diri diri.
Tamam. Hadi sen şimdi yallah Suri. Sen açalım kapıyı.
Oğlum zaten orada bir şey orada kırmıştın zaten. Tekrar niye kapıyı açıyorsun?
Oha! Şimdi buradan arabaya doğru büyük bir atlama yapacağım. Zor. İnşallah abimiz yakalamaz. Açamamışız. Al şunu tekrar. Açıldı galiba şimdi arkadaşlar. Açıldı. Bu mıknatısı alıyoruz. Sonra kutuların oraya gidiyoruz.
Yani çok akıllıca. Çok akıllı bu arkadaş.
Yani benden akıllı. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu anda hayır, büyük bir koşuşturmacadayız. Gel de yakala bakayım. Be- bekliyorum arkadaşlar. Ama bunu ilk defa gördüm ben. Arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Mahalleye gidiyorum, mahalle. Bütün hepsini izledim mahalle. Mahalle, mahalle. Bütün hepsini izledim mahalle. Bütün hepsini izledim mahalle. Mahalle, mahalle. On Çekmeköy madenler. Sanki Babiller. Şarkılıkta ustayımdır. Bir tane daha yaparsak daha iyi. Allah ya abi bak gelip durma, ödümü kopartıyorsun ya. Sen ne çok dışarılarda gezmiş adam oldun ya. <coughs> Abi gidemiyorum valla. Lan oğlum araba. Hı. Bak, adam şu anda şöyle bak gerçekten. Hmm. Ya da benim evime gelirsen seni dayaktan gebertirim. Hmm. Arkadaşlar bu acaba bizi yakalayınca ne yapıyor da?
İnşallah yakalama. Ya abi bak gelip durma, gözünü seveyim ya. Bir oyununu oynayamıyoruz senin yüzünden. Bu bana kafayı takmış valla. Aa göremiyor lan. Saklan çimlere görüyor mu? Göremiyor. Vallahi göremiyor. Göremiyor. Kör. Kör. Vallahi kör. Şu kutu olmadığı için almıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen hızlıca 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 alalım. İnşallah ödümü patlatıp hemen buradan çıkmaz. Lan! Onu alamadık. Tamam arkadaşlar. Biz yine de bunu aldık. Onu alamasaydık büyük sıkıntıydı. Bunu alamasaydık büyük sıkıntı olurdu. Şimdi gizlice Allah. Oğlum ödümü patlatıyorsun lan, gelme. İnsan bir yavaş gelir, huzurlu gelir, insanın ödünü patlatma. Abi. Oha! Ne yapıyorsun oğlum? Evin önüne kadar gelecek mi? Hı. Gelemiyor işte. Akıl var, mantık var. Sen spor yaparken ben buradan geçebilirim. Arkadaşlar ödümü patlatıyor bu komşu. Ha, gel gel ha. Sana ben fakelerim ki. Fake. Gel yakala şimdi, gel yakala hadi hadi. Hadi hadi yakala hadi. Hadi yakala. Yiyorsa yakala. Abi bak. Ne olur öyle yapma, gıcık kapı. O zaman biz de buradan gireceğiz. Biz de zor yolları seçeceğiz. Gelemezsin ki buraya. Oğlum adam evine gidip duruyor lan. Sen ne evine düşkün bir adammışsın valla. Burayı açacağım arkadaşlar. İnşallah beni bir daha yakalamaz. Bura nereye çıkıyor?
Bence ben buradan çıkmasam daha iyi olacak. Ya gelip durma, ne olur gelme ya. Abi evine gitme, arkana git. Arka bahçen yok mu senin? Arka bahçene git. Evine giriyor ya. Git o öbür adamı. Daha beni görme, kör ol. Habire yakalayıp görme. Ben, sen bunu sabaha kadar yapabilirsin ama ben bunu sabaha kadar yapamam. Bak neredeyse altı dakikadır seninle uğraşıyorum bak. Sıkıntı abi, vallahi sıkıntı. Billahi sıkıntı. Sakince. Sakin. Ya abi gelme lan, gelme oğlum. Ne bana takıntın varmış ya. İnsan bir odasına gider, filmini izler. Sen zaten kahkaha atıyordun. Ha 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 diye kahkaha atıyordun. Şimdi ne oldu sana? Net yakalayacak. Yakalama. Yakaladı. Ben şunu da alayım ben. Ki bir iş yarar. Şimdi kaçıyoruz. Kaçtık. Tamam. Şimdi yukarıya çıkacağız galiba. Allah! Bu ekber. Bence bu bizi yukarı çıkartmayacak. Arkadaşlar bence bu bizi yukarıya çıkarmaz. Bu bölümde de birinci bölüm bitirmek istiyorum. Çünkü ikinci bölümde insanların kafası karışabiliyor. Böyle mesela böyle bitti oluyor. Arkadaşlar. Şimdi bununla bir işimiz yok. Bizim bununla bir işimiz var galiba. Bunda ne yapacağımızı pek hatırlamıyorum arkadaşlar.
Ama buradan bir şeyler yapacaktık. Öyle hatırlıyorum. Galiba. Bunu neyle kullanacaktık? Abi vallahi hatırlamıyorum. Acaba videoyu kapatıp düşünsem sonra yarın mı video açsam? Şu anda çok kararsız kaldım. Bunda ne yapıyorduk hatırlamıyorum ya. Çok büyük sıkıntı oldu. Evine girme. Acaba evinden de bir yere giriyorduk? Galiba evinde bir yere giriyorduk. Abi bak. Ne olur gelme. Acaba kendimi yakalasam mı? Belki bir içim rahatlar. Bir yakalanayım mı? Belki içi rahatlar. Yakala beni, yakala. Oğlum yakalasana. Tamam. Belki şimdi içi rahatlar. Beni bırakır. <laughs> Bendeki max akıl. Arkadaşlar dört dakika daha mı çeksem? yirmi dakika oluyor. Çok uzun da çekmek istemiyorum. Şu oyunda ilk defa reklam gördüğünü gir gördüm ya. Neyse. Ama gerçekten evinde bir şey yapacağız galiba. Doğru. Şimdi hatırladım. Allah lan gelme. Arkada kapıyı açacağız. Sonra oradan kırmızı anahtarı alıp içeri gireceğiz. Nereye gidiyorsun oğlum? Dur lan. Şimdi ben de lambalar yan yanıldı. Yaktım. Arka bahçesine girsem. Arkadaşlar bu galiba benim buraya gideceğimi biliyor mu da arkaya gidiyor. Beni yakalayacak galiba. Hızlıca. Şuraya tırman. Arkadaşlar oyun bug'a giriyor olabilir biraz. Arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz, bunu alıyoruz. Başka bir şey alıyor muyduk burada? Şimdi şunu at. Bunu al. Bunu kaldır. Şunu al. Kapıyı aç. Benim gibi akıllı kişileri nereden bulacaksınız böyle? Cam kapanmış. Sen oyun. At. Nereye attık lan? Ha, buradaymış, tamam tamam. Arkadaşlar şu anda bir yerlerde galiba.
Arkadaşlar. Bence bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben oyun, ben oyunu şimdi durdurayım, kaydedeyim. Kaydet ve çık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.